Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine asker oyuncaklarımı size tanıtacağım. E, arkadaşlar böyle daha fazla e, tanıtma videosu isterseniz bol bol like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, arkadaşlar size ilk harekatçımı tanıtayım. E, deniz harekatçısı arkadaşlar. İlk harekatçım. Bakın şöyle netleyeyim kameraya. Böyle. Ee, arkadaşlar bunun kafası falan da dönüyor. Her karakterin kafası dönüyor. Ee, bunu buraya koyalım. Ee, deniz harekatçısının silahları da bunlar arkadaşlar. Bir tane e, bunun adını bilmiyorum ama köpek balığı avlamak için bunu kullanıyorlar. Ee, bu silahın adını araştıracağım. Açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Bilmeyen kişiler de öğrensin. Ee, arkadaşlar bu da bıçak. Ee, şey deniz harekatçısının. Arkadaşlar bu hava harekatçısı. Şöyle zaten tipinden anlıyorsunuz. Ee, arkadaşlar bunun silahı bu. Bunun adını biliyorum tabi. Ee, arkadaşlar bu böyle bir silah. Bunu da böyle koyalım. Arkadaşlar bu komutan. Bakın şöyle kameraya yine netleyeyim. Onun silahı da bu. Bu çok güzel bir silah. Ee, arkadaşlar e, bu da sniper'cı arkadaşlar. Ee, şöyle kameraya yine netleyeyim. Tamam. Bu sniper'cının silahı zaten sniper olur. Bir de şöyle bir eşyası var arkadaşlar. Durun size göstereyim. Takacağım. Sonra kamerayı elime alıp göstereceğim. Yok, burası çok oynak oldu. Arkadaşlar tabi ters de takabiliyorsunuz yanlışlıkla. Durun size göstereyim. Kamerayı alalım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şey silah böyle duruyor. Bir tane parmak çakarsanız yere düşüyor. Bu pek sağlam değil ucundaki. Neyse geri koyayım kamerayı. Tamam. Ee, arkadaşlar daha fazla böyle oyuncak tanıtımı ee, ya da gerçek hayat videosu isterseniz bol bol like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.